Herkese merhaba sevgili dostlar. Ben Adil Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden talep edilen bir videoyu sizlerle paylaşacağım bugün. İlişkilerde en büyük hatalar ve enerjiyi sömüren davranışlar. Aslında iyi giden bir ilişkiyi bile berbat edebilen gereksiz, anlamsız tartışmalar. Enerjinizi tamamen boşuna harcıyorsunuz ve ilişkiyi sürekli yıpratıyorsunuz bu konularla. Gereksiz konularla vakit kaybediyorsunuz. Sizlerle bunları şimdi paylaşacağım. Birinci madde inatlaşma. İnatlaşma kadar anlamsız bir şey olamaz. Şimdi burada iki ana nokta var. Birincisi kırmızı çizgiler. Yani kırmızı çizgileriniz olmalı, bunu hep söylüyorum. Size karşı kabalık, saygısızlık, sizi kıracak davranışlar, tavırlar olmamalı. İlişkinin en başında bunları söylemelisiniz. Ben yalanı affedemem. Ben bana yalan söylediğini eğer anlarsam çeker giderim, durmam. Veya akrabalarımla ilgili kötü konuşmaları affedemem. Veya arkamdan bir şeyler konuşursam bunu duyarsam bitiririm gibi. Kırmızı çizgilerinizi söyleyin. Yani ilişkinin başında bunları söyleyin. Diğerlerini saymıyorum. Yani ihanet, aldatma, şu bu bunlar zaten ilişkiyi bitirir direkt olarak. Dolayısıyla size ait gerçekten çok kırıldığınız, sizi gerçekten yaralayan, zedeleyen kırmızı çizgilerinizi söyleyin. Bu önemli bir konu. Bunları söyledikten sonra bunlar değil, bunlarla ilgili bir sorun yok. Ama başka konularda, ufak tefek tartışmalarda inatlaşmayın. Bakın, inatlaşmak, ufak tefek konularda inatlaşmak ilişkiyi bitiren bir konudur. Son derece yanlıştır, son derece gereksizdir. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Diş macunundan inatlaşan çiftler gördüm. Koltukta işte televizyon izlerken sen şuraya oturacaksın, ben buraya falan diye inatlaşıp kavga edip ayrılan, bu yüzden boşanan çiftler gördüm. İnat için. İnatlaşmak aslında altyapısında narsistlik bir davranış biçimidir. Yani benim dediğim olacak, ben haklıyım, her tartışmada benim dediğim olur, benden daha doğru bir şey sen söylemiyorsun. Eğer ben konuşuyorsam <coughs> çünkü haklıyım. Dolayısıyla bana hak ver. Bu narsistlik bir davranış. Ve insana hiçbir şey getirmez. Hiçbir şekilde karlı çıkamazsınız bu durumdan. Dolayısıyla inatlaşmak kadar ilişkide enerjinizi boşa harcadığınız başka bir şey yok. İkincisi, geçmiş konuları gündeme getirmek. Bu da bir enerji kaybı, zaman kaybı. Şöyle, bir konu eğer canınızı sıkıyorsa ve bu konuda tartışmak istiyorsanız tartışın. Baş başa kaldığınızda, başka insanların yanında değil. Çünkü bu kadın olsun erkek olsun çok yaralayıcı bir şeydir. Başka arkadaşlarının yanında onu aşağılamak, ona kötü konuşmak, onu suçlamak, itham etmek çok yaralayıcı bir şeydir. İnsanların önünde rezil olmak anlamına gelir. Bunu yapmayın. Ama baş başa kaldığınızda karşılıklı şiddetli tartışma bile yapabilirsiniz. Önemli olan konuşulması. Her şey konuşulmak zorunda. Bakın bu çok önemli. Fakat bunu yapmadığınız zaman, yani alttan alıyorum, anlayışlıyım falan filan diyerek bunu içinize attığınız zaman ve bunu üç ay, dört ay veya bir sene sonra, hatta beş sene sonra ortaya koyduğunuz zaman, sen bana şu gün şunu yapmıştın, bu zaman kaybı, enerji kaybı. Bu ilişkiyi bitirir, yıpratır. Bitirmese bile yıpratır. Bitmeye giden süreci başlatır. Çünkü burada önemli bir şey var. Her şey zamanında konuşulmalı, sonrasında değil. Yani bunu böyle bekletip bekletip faiziyle daha sonra konuşmak anlamsız bir şey. O anda her şeyi o anda çözmeniz lazım. Bizim ülkemizde iletişim konusunda çiftler arasında büyük sıkıntılar var. Genelde sorunlar halının altına süpürülüyor. O anda tartışılmıyor, konuşulmuyor. Küsme huyu var insanlarda. Ya konuşmayalım neyse, kapatalım bu konuyu falan. Ama aslında O konular kapanmıyor. O konular daha da büyüyor, kar topu gibi büyüyor, birikiyor. Başka sorunlar geliyor bu arada ilişkide. Başka şeyler oluyor. Çünkü ilişkiler, evlilikler dinamik. Yani sürekli bir şeyler oluyor sizin iradeniz dışında. Siz her şeyi doğru yapsanız bile sizin dışınızda bir şeyler oluyor. Ve dolayısıyla bunlar dış faktörler olarak ilişkiye eklemleniyor ve kar topu gibi eski problemlerle birlikte büyüyor ve daha sonra çözülemez bir noktaya geliyor. O anda konuşun. Ama bir ay sonra, bir sene sonra konuşmak zaman kaybı, enerji kaybı, gerek yok. Üçüncü madde dominasyon. Dominasyon <laughs> gerçekten enerji kaybı. Çünkü bir ilişkide kendinize şunu sormanız lazım. Ben bu ilişkiden ne istiyorum? Huzur. Kimisi huzur arar, kimisi mutluluk, kimisi adrenalin, kimisi heyecan, kimisi der ki rutin bir hayatım var. Sabah dokuz, akşam altı, sıkılıyorum, bana heyecan verecek birisi. Ya önemli değil, her şey olabilir. Burada yargılama yok ama önemli olan ne istediğinizi bilmek. Yani ben ilişkiden ne istiyorum? Bunu bilmek. Bunu tespit ettiğiniz zaman karşınızdaki insanla birlikte bunu paylaşmaya başlıyorsunuz, bu duyguyu. Bazı insanlar dominasyon istiyor. Yani domine etmeyi istiyor. Ben ilişkide huzur, mutluluk, heyecan aramıyorum. Ben onu domine etmek istiyorum. Ona hükmetmek istiyorum. Ona krallık yapmak istiyorum. Kraliçelik yapmak istiyorum. Ne diyorsam onu yapsın. Yani bir çeşit hani bugün çok konuşulan işte efendim köle sahip ilişkisi gibi böyle bir şey. Bu bir saplantı. Bu bir inanılmaz derecede hani içinden çıkılması gereken bir girdap. Çünkü karşınızdaki insanı domine ettiğinizde ve bundan sadece zevk alıyorsunuz diye düşünelim. Onun için de sağlıksız. Bir yerde patlayacak. Herkesin bir patlama noktası vardır. Dominasyon, kontrol etmek, sürekli aramak, neredesin, ne yapıyorsun, bana haber ver, şu bu falan. Bütün bunlar enerjinizi mutluluk için değil. Sadece bu şahsi keyfiniz, zevkiniz için, bu hükmetme isteğiniz için harcamak demektir. İlişkiye hiçbir faydası olmaz. Dördüncü madde değiştirmek. Bakın, birçok insanın enerjisini karşısındaki insanı değiştirmeye çalışarak boşa harcadığını gördüm. Ya bu cümle gerçekten önemli. Enerjinizi ne için harcıyorsunuz bu ilişkide? Onunla mutlu olmak, paylaşmak, anı biriktirmek, seyahat etmek, gezmek, yani hayattan keyif almak. Hayat kısa. Hayattaki her anın kıymetini bilmek gerekiyor ama enerjisini onda bazı özellikler bulmuş. Bu özellikler aslında o insana ait özellikler. Yani çok da hani kaba saba özellikler değil. Ne bileyim, birlikte olduğu insan kanepede, şu an atıyorum tamamen, televizyon izlerken uyuyakalıyor. Veya diş macununu ortasından sıkmış. Veya bulaşıkları yıkıyor ama böyle dağınık bir şekilde diziyor. Bunları değiştirmeye takmış kafayı. <laughs> Yani kendi istediği prototip, tamamen onun kafasına uygun bir insan yaratmak dışında enerjisini hiçbir şeye harcamıyor. Diyor ki benim kafamda şöyle bir insan var. Benim birlikte olmak istediğim insanın her özelliği bana uysun. <laughs> Yani hoşuma gitmeyen hiçbir şey olmasın. Dolayısıyla onu değiştirmek istiyorum. Bir heykeltıraş gibi. Bir taşa böyle şekil vermek gibi bütün kıvrımlarıyla, böyle bir şey yok. Kendinize eğer böyle bir sorunuz varsa kendinize şunu sorun.
Acaba her özelliği, her davranışı benim istediğim gibi olsaydı bu ilişki bana zevk verir miydi? Yani ben bundan bir keyif alır mıydım? Bunu düşünün. Bu önemli bir nokta çünkü sıkıcı bir şey. Ben yaptığım seanslarda birçok kadından şunu duydum. Ya adam o kadar bana uyumluydu ki sıkıldım. <laughs> Yani her özelliği size uygun olması iyi bir şey değil. Karşınızdaki insanın bazı özelliklerini kabul edin. En başta söyledik, saygısızlık, kırıcı davranışlar, hakaret, kötü, aldatma. Bunlar tamam, bunlar ilişkiyi bitirir, bunları kaldıramazsın ama onun dışında onun kendine ait özellikleri varsa kabul et. Çünkü o insan da öyle bir insan. Kabullenmek önemlidir. Her şey size uygun olamaz. Onun için enerjinizi birlikte olduğunuz insanı değiştirmeye harcamayın. Boşuna harcarsınız efendim. Şimdi beşinci maddeye geçiyorum. Bu önemli. Bu maddeyle ilgili önümüzdeki günlerde inşallah yeni bir video çekeceğim. Sadece bu konuyla ilgili. Şimdi söyleyeceğim konu. Çünkü bu on beş yirmi dakikalık bir konu. Uzun bir konu ama şimdi kısa geçeceğim. O da şu. Ayrılık aşamasında artık ilişkide değiliz ama yine enerji boşa harcanıyor. Ayrılık aşamasında bazı kızların şöyle bir tavrı var. Adil Beyciğim, ben onun burnunu sürtmek istiyorum. <laughs> Ben ona bir ders vermek istiyorum, onu pişman etmek istiyorum. Aslında ayrılmışlar. Kızın önünde uzun yıllar var. yirmi yirmi beş yaşlarında bir kız, genç bir kız, genç papatya. Kendini hayatına vermesi lazım ama bunu yapmıyor. Enerjisini tamamen ben ona bir ders vermek istiyorum. Ben onun burnunu sürtmek istiyorum. Enerjiyi buna yönlendiriyor. Kafayı buna takmış. Ve bu aylarca sürebiliyor. Daha önemli bir şey söyleyeyim. Yıllarca sürebiliyor. Yani üç sene önce ayrıldığı insana hala ders vermek isteyen kişilerle karşılaştım. Bu takıntı sorunu. Burada ciddi bir saplantı var. Aynı zamanda psikolojik altyapısı var. Terapiye yönlendiriyoruz ama burada özellikle size bir pencere açmak istiyorum. Bakınız, bu yapılabilecek en yanlış şey. Enerjinizi daha kötü kullanamazsınız. Hayatınızla ilgili kendinize yapabileceğiniz daha büyük bir haksızlık yok. Çok anlamsız, zaman kaybı, nasıl ifade edeyim bilmiyorum. <laughs> Yani bildiğim her dilde bunu söylemeye çalışacağım. Çünkü bu yanlış bir şey. Bu bir iki defa karşıma çıkmıyor. O zaman istisna deriz. Hayır. Yaptığım seanslarda yüzde kırka varan derecede karşıma çıkıyor. Ben ona ders vermek istiyorum. Geri dönmesini istemiyorum. Sadece ders vereyim, neyi kaybettiğini görsün. Bütün enerjiyi buna yoruyor. Yani nasıl ben ona ders veririm? Bakın, bir erkeğe verebileceğiniz en büyük ders onu umursamamaktır. Bununla ilgili video gelecek. Bakın, umursamamak. Yani artık onu yok saymak, <laughs> onun hayatınızda onun bir yeri olmadığını göstermek. Yani devam ederek, ona göstererek değil, hayatınıza devam ederek o görecek zaten. Ben mutluyum izlenimi yaratmak ve iletişime geçtiğinde de cevap vermemektir. Ders vermek, burnunu sürtmek falan filan gibi boş işlerle ona mesaj atmak, onu aramak hiçbir işe yaramaz. Bunu özellikle söylemek istiyorum genç arkadaşlarıma. Çünkü bu büyük bir vakit kaybı. Bu konuyla ilgili yeni bir video gelecek. Arkadaşlar bu videoda beş maddeyi saydım size. Enerjiyi boşa harcamak, bir ilişkiyi heba etmek, ziyan etmek, bunları yapmayın. Çünkü bugün uyumlu, güzel bir ilişkiniz varsa, mutluysanız yani gerçekten şükredin. Çünkü güzel bir ilişki bulabilen insan sayısı çok az. Sizi sevdiğimi hiç unutmayın. Görüşmek üzere.